İnsanda ince bağırsak yapısında bulunan hücrelerde maddelerinden hangilerinin üretimini sağlayan genler aktiftir? İnce bağırsaktan sekretin ve kolesistokinin hormonları salgılanır. O yüzden hormon bölgesi aktif. İnce bağırsaktan maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz salgılanır. Enzim bölgesi aktif. Safra ince bağırsakta üretilmez. Karaciğer üretir. Mukus, mukoza tabakası tarafından üretilir. Aktiftir. Buna göre cevap D. Midenin yemek borusuyla bağlantı yerinde mide ağzı kardiya, ince bağırsakla birleşim yerinde mide kapısı pilor denilen kaslı yapıda sfinkterler yani büzgen kaslar bulunur. Sfinkterlerin işlevi aşağıdakilerin hangisinde açıklanmıştır? Sfinkterler midedeki besinin sağlıklı bir şekilde ince bağırsağa aktarılmasını, midedeki besinin tekrar yemek borusuna geri dönmesini engeller. İnce bağırsağa geçtikten sonra da tekrar geri geçişini engeller. Yani mideye besin maddelerinin giriş ve çıkışını kontrol eden yapılardır sfinkterler. Cevap C. Proteinlerin kimyasal sindirimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar, doğru. Midede protein sindiriminden sorumlu enzim başlangıçta inaktif yani pepsinojen olarak salgılanır. Daha sonra hidroklorik asitle aktifleştirilir. Hidroklorik asit proteinlerin yapı taşları arasındaki kimyasal bağları kırar, yanlış. Hidroklorik asit inorganik yapıda asit özellikte bir maddedir. Enzimi aktifleştirir. Pankreastan inaktif salgılanan enzimler yani tripsinojen, kimotripsinojen ince bağırsak boşluğunda aktifleşerek proteinleri kimyasal sindirime uğratır. Doğru. İnce bağırsak epitel hücrelerinin salgıladıkları enzimlerle proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Doğru. Cevap C. Kas lifinde kasılma anında ATP molekülü bir fosfatını kaybederek ADP'ye dönüşür. ATP parçalanarak ADP artı yani iki fosfatlı yapıya dönüşür. Aynı kas lifinde kasılmaların düzenli bir şekilde devam edebilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi gerekir? Kas lifinde ADP'yi tekrar ATP'ye dönüştürüp bunu tekrar tekrar kullanmamız gerekir. O yüzden kastaki ADP-ATP dönüşümünün sürekli yapılması gerekir. Laktik asit oksitlenerek enerji oluşturulması olmaz. Kreatinin fosfat bağlayarak kreatin fosfata dönüşmesi gevşemede gerçekleşir.
Bu olay da yine ATP üretimine etki eder ama tabii ki en başta ATP'nin tekrar üretilmesi önemli. Kastaki laktik asitin glikojene dönüştürülmesi depo demektir. Yağ asitlerinin oksijenli solunuma girmesi, karbonhidratlar tükenmişse yağ asitleri oksijenli solunumda kullanılır. O yüzden gevşeme sırasında kreatin tekrar fosfat bağlayarak kreatin fosfata dönüşür. Aynı zamanda bundan daha önce de tabii ki ATP eldesi için ADP'nin geri dönüşümü gerekir. Cevap A. Aşağıdaki şekilde bir iskelet kasının mikroskopik görüntüsü verilmiştir. Bu yapıyla ilgili olarak açıklamalarından hangileri doğrudur? Aktin miyozin filamentinin düzenli dizilişlerinden dolayı ard arda tekrarlanan açık şu bölge, koyu bu bölge bantlara sahiptir. Doğru. A bandında sadece miyozin filamentleri bulunur. A bandı içerisinde aktinden bir bölge hem de miyozinden bir bölge var. O yüzden yanlış. I bandı ince yapılı aktin filamentlerinden oluşur. I bandı bu bölge aktin filamentlerinden oluşur. Doğru. A bandının ortasında bulunan sadece miyozin filamentlerinden oluşan yapılar kasılma birimi olarak adlandırılır. Burası H bandıdır. Kasılma birimi 2Z çizgisi arasındaki sarkomer bölgesidir. 1 ve 3 doğru, cevap B. Tükürük sıvısının bileşiminde aşağıda verilen maddelerden hangisi bulunmaz? Tükürüğün içerisinde mukus bulunur. Tükürük içerisinde karbonhidratların sindirimini sağlayan amilaz bulunur. Tükürük içerisinde su ve lizozim enzimleri savunmanın birinci hattıdır. O yüzden lizozim enzimleri bulunur ama tükürük içerisinde enzim olmaz. Cevap E. İnce bağırsaktan besin emilimi geçiş olaylarından hangileriyle gerçekleşir? İnce bağırsaktan kan kılcallarına ve lenf kılcallarına emilim yapılır. Bu emilim sırasında difüzyon geçerlidir. Aktif taşıma geçerlidir. Besin monomerlerinin emiliminde en fazla kolaylaştırılmış difüzyon gözlenir. Cevap E. Aşağıdaki şekilde sindirim kanalına ait bir bölüm gösterilmiştir. Bu yapılarla ilgili hangisi doğrudur? Burada pankreastan Wirsung kanalıyla enzimler 12 parmak bağırsağının Vater kabarcığı kısmına, karaciğerde üretilen safra, safra kesesinde depolandıktan sonra koledok kanalıyla Vater kabarcığına dökülür. Koledok kanalında akan sıvı asitik özelliktedir. Koledok kanalında safra sıvısı bulunur. Safra sıvısı içerisinde bikarbonat iyonları bulunduğu için bu sıvı baz özelliktedir. O yüzden bu ifade yanlış. Wirsung kanalı koledok kanalıyla Vater kabarcığına dökülen sıvı 12 parmak bağırsağı içini nötralize eder. Doğru.
Çünkü Wirsung kanalı içerisinde de bikarbonat iyonları var, safra sıvısında da bikarbonat iyonları var. Wirsung kanalındaki sıvıda protein, karbonhidrat, yağ sindiriminde etkili enzimler bulunur. Tripsinojen, kimotripsinojen proteinlerin. Karbonhidratların sindiriminde amilaz, yağların sindiriminde lipaz etkilidir. Doğru. Koledok kanalındaki akan sıvı yağların enzimlerle temas yüzeyini arttırır. Safra mekanik sindirimde enzimin temas yüzeyini arttırır. Wirsung kanalındaki sıvı bazik özelliktedir. Wirsung bikarbonat iyonları içerdiği için baz özelliktedir. Cevap A. Kıkırdak doku aşağıda verilen yapılardan hangisinde bulunmaz? Eklemlerde kemiklerin bağlantı kısımlarında kemiklerin birbirine değerek sürtünmesini, aşınmasını engelleyen kıkırdak doku bulunur. Östaki borusunda elastik kıkırdak bulunur. Kulak kepçesinde elastik kıkırdak bulunur. Burunda hiyalin kıkırdak bulunur. Eklemde fibröz kıkırdak, lifli kıkırdak doku bulunur. Deride bağ doku elemanları vardır. Bağ doku lifleri derinin esnek ve sağlam olmasını sağlar. Bunlar kıkırdak doku değildir. Kolagen lifler dediğimiz bağ doku lifleri deride bulunur. Ama kıkırdak doku değildir bunlar. Cevap C. Aşağıdaki grafikte yoğun egzersiz ve dinlenme sürecinde tam bir kas grubunda ortaya çıkan değişimleri göstermektedir. Bu grafiği inceleyen bir öğrenci aşağıdaki yorumlardan hangisini yapamaz? Dinlenme halinde kasta laktik asit miktarı hızla azalır. Laktik asit dinlenme sürecinde azalmaya geçti. Doğru. Egzersiz anında kasa sağlanan oksijen artar. Egzersizde kasta oluşan oksijen açığı. Kasın oksijen ihtiyacı arttığı için kasa ulaşan oksijen miktarı da artar. Zaten pembe ile gösterilen grafik kasa ulaştırılan oksijeni ifade etmekte. Egzersiz anında kasta oluşan oksijen açığı laktik asit miktarını azaltır. Egzersiz ile kasta oluşan laktik asit miktarı artıyor. O yüzden yanlış. Dinlenme anında kasta oksijen açığı kapatılır. Dinlenmede kasta oluşan oksijen açığı azalıyor. O zaman kasa ihtiyacı olan oksijen ulaştırılmış oluyor. Dinlenme anında kasa ulaşan oksijen azalır. Dinlenmede kasa ulaşan oksijen miktarı da azalıyor. Çünkü kasın çalışması azalmış oluyor. İhtiyacı kadar oksijen temin edilmiş oluyor. Cevap C.
İnsanda yoğun egzersiz sonucu oluşan laktik asit molekülleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kana karışıp beyne ulaşıncaya kadar yorgunluk hissi verir. Kaslarda oluşan laktik asit kana karışır. Bir kısmı karaciğere, bir kısmı beyne gider. Beyne giden kısmı da yorgunluk hissi verir. Tabii kanla vücudun her yerine gider ama bu iki yerde işlem yapıyor çoğunlukla. Dinlenme anında karaciğerde pürüvik asite dönüştürülerek tekrar oksijenli solunumda kullanılabilir. Pürüvik asitten sonra glikoza, arkasından da ihtiyaç yoksa glikojen şeklinde de depolanabilir. Laktik asit parçalanarak daha hızlı ATP üretiminde kullanılabilir ifadesi yanlış. Laktik asit parçalanmaz, dönüştürülebilir. Dinlenme anında kasa geçen dinlenme anına geçen bir kasta derişimi azalır. Dinlenme sırasında laktik asit kana verilerek kastan uzaklaştırılır. Doğru. Cevap D.